Şimdi ben birazcık işin mesela şu tarafından yaklaşmak gerekiyor. Ya biz bu sektörlerdeki fırsatları nasıl göreceğiz? Aslında her kriz bir fırsat getirir. Mesela haber bültenlerini izlediğimiz zaman son zamanlarda çok yaygın olan bir durum var. Nüfusumuz yaşlanıyor. Genç nüfus azalıyor. Burada şimdi ah ettim vah ettim diye düşünüp ya bizim ne olacak nüfusumuz demek de var. Ya buradan biz nasıl bir fırsat elde edebiliriz? Nasıl bu ticari anlamda bir çıkar elde edebiliriz? Bakış açısına sahip olmamız lazım. Çok basit. Yaşlı nüfus artacak. Nüfus yaşlılarda ne oluyor? Araç kullanma kabiliyetleri düşüyor. Hatta belli bir yaştan sonra kullanıma izin dahi verilmiyor. Ya o zaman otonom araçlar daha etkin bir şekilde kullanılmalı. Şimdi bunun farklı farklı seviyeleri var. Seviye bir, iki, üç, dört, beş, daha dört beşlere vesaire gelemedik. Fakat işin aslında burada nasıl bir fırsat olduğunu çok net bir şekilde görebiliriz. Biz yolda İstanbul'dan geldik bu arada biz. Ee, Zeki Bey bizim satın alma müdürümüz sağ olsun, kendisiyle bu konuda sohbet ederken bana çok güzel bir anekdot söyledi. Serhat dedi, hem yaşlı nüfus artıyor hem de araba korkusu olan insanlar var dedi. Aslında onlar için de otonom araç bir çözüm olabilir dedi. Mesela bu yaklaşım da benim çok hoşuma gitti. Bu anlamda bunu bu şekilde vermek istiyorum.